Beni de.
Deprem oluyor.
Aman aa.
Aa, bildirim geldi telefona.
Oğlum, oğlum deprem oluyor lan.
beş nokta altı.
Deprem çantaları.
Oluyor, hala oluyor.
Ama.
Sallanıyor şu an.
Oğlum çok sallanıyor. Ananı satayım.
Sallıyor hala.
Oğlum sallanıyor lan.
Koltuğa vurdum abi biraz yavaş ya.
Hala sallıyor. Bayağı sallıyor.
Hala sallanıyor.
Aşkım. Tamam iyisin.
Deprem mi?
Hala sallanıyor.
Aa evet lan, benimki de sallanıyor. Deprem oldu lan.
Oo deprem oluyor lan.
Sallanıyor.
Efendim?
Hala sallıyor şu an.
Evet biliyorum, hissediyorum.
Sakin olalım.
Hissediyorum. Hala alıyor.
Hala oluyor oğlum.
Hala oluyor.
Gün izlemedim ya.
Geçti gibi.
Felaket oluyor ya. Durdu mu?
Durdu.
Yok bak hala sallıyor.
Hayır, vuruyor hala.
Ne oluyor? Oha ne sallıyor?
Hala vuruyor.
Gördüm.
Aa sallanıyor.
Deprem oluyor. Deprem oluyor.
Siktir, deprem oluyor.
Oha oğlum çok büyük deprem olsa gerek. İzmir'de, Bursa'da, İstanbul'da.
Hala sallıyor.
Ben şu an sallanıyorum.
Tamam bitti, deprem bitti. Sakin.
Bayağı iyi sallanıyorum şu an.
Efendim Beyza?
Sakin olun.
Telefondan uyarı geldi. Vay be.
Fena sallandım. Fena sallandım bir dakika.
Beşik gibi sallıyor.
Bir şey yok, deprem oldu geçti. Oo hala sallanıyoruz.
Hadi dedim.
Vardı.
Bu adam amına koyayım.
Kız sallıyordu. Deprem diyorlar lan.
Deprem mi?
Aha.
Nerede?
Aa burada burada oluyor, burada oluyor, burada oluyor, burada oluyor.
Oluyor mu şu an?
Yemin ederim burada oluyor, evet.
Aa burada sallanıyor sanki. Yemin ederim ben de
Anahtar nerede ya?
Evet sallandım ben de.
Şu an ben de hissediyorum.
Evet, burada
Şu an ben de hissediyorum.
Hala devam ediyor. Hala devam ediyor.
Bayağı sallanıyor şu an. Benim ekranlar sallanıyor.
Hala devam ediyor.
Hala sallanıyor.
Oo.
Roni seninki bayağı sallandı. İyi mi herkes?
Oo. Çok sallıyor.
Oo, burada sallanıyor.
Roni'yi kapayalım istiyorsan.
Ben bir eşime bakıp geleceğim. Burada acayip